Lüks ne zaman ortaya çıkar?
Everything is gold, the story unfolds.
Detaylar bütünü kusursuz hale getirdiğinde. Merak kalıpları parçaladığında. O, fark edilen bir karakter, zarafet ve duruşun eseridir. Ve bu karakter bize gelecekten ne beklediğimizi anlatır. Çünkü öncü olmak bir tavırdır. Dünyaya yön verenlerin, geleceğin ilerisinde olanların arasında bulunmanın ayrıcalığıdır. Yeni BMW 7 serisi. Geleceğin ilerisinde.